Bu işte bu göt verenler var da Almanya'da böyle birkaç kişiyi yakalamıştım, böyle paraları falan var. Diyorum oğlum siz paraları nereden aldınız lan? Daha dün sokakta geziyordunuz, şey yapıyordunuz, dilencilik yapıyordunuz. Bu paralar maralar nereden geldi ya falan. O da böyle diyor. Biz hepimiz Mehmet Kabul'un adamlarıyız. Songül'ün nişanlısıyla. Böyle diyorum bak sen. Bak, bak. O diyor büyük adam, milyoner çocuğu. O verdi bize dolarları, palarları. Sen kimsin onunla uğraşıyorsun falan. Böyle diyorum ay ağam aman kusura bakma tanıyamadım falan. Ben gidiyorum diyorum. <laughs> Gidiyorum onlardan. İşte Mehmet Kabul da kim? Cumhurbaşkanlarının karılarını kızlarını tecavüz edenler işte. Ya da grup seks yapanlar. İki ülkenin de. 94 isim listesi kanıt. İşte onlar da zaten tarihi eserlerle, pırlantalarla, mücevher, ölülerle Wiesbaden'de bu mücevhercileri vardı onların. Orada yakalanmışlar. Ben yakalattım, tutuklattım. Onlar da zaten Edith Aretz neyin DDR'lerin Schwester Eva'nın suç ortağı 94'tekiler. Bunların Berlin'de de Mardin'le Lübnan'ın akrabaları varmış. Ankara öyle gidiyor işte. İşte bu teröristlerin suç ortağı. Öcalan'ın suç ortakları işte. Fethullah Gülen, Öcalan. Bu Mehmet Kabul Sema Candemir'in nişanlısıymış 94'te. İşte Ziya Candemir'in kızı. İşte millete para verip, çalıntı para verip yalan söyletenler ortaya çıktı işte. Fatma Boş'tan Ünsal'ın suç ortakları yani uzun lafın kısası. CHP, DEM Parti her yerde adamları var yani. İsim listesini sahtekarlık yapanlar da onlar. Şahin Parla, Mehmet Kabul. Bunların hepsi 94'teki bir araya gelmiş teröristler işte. Bu Mehmet Kabul da 26-12-93'te bu Vatikan Papayı alıkoyanların içinde oldukları için onların suç ortakları işte. Yani çalıntı paraların nereden geldiği belli oldu. Tarihi eserler falan. Ya adamlar 26-12-93'ten düşünsene 4. ayın 5'ine kadar Vatikan'ı komple soymuşlar böyle yani. Müzeyi, dolarlarını, karıları, kızları kaçırıp tecavüz ediyorlar. 94 İspanya'da falan. Elleri karıların demire bağlamışlar İspanya'da.
İşte bu benim bahsettiğim şahıslar 94'ten sonra tanışıp da onlarla birlikte yalan söyleyenler. Türkiye Almanya Cumhurbaşkanlığına bağlı yalancı şahitler işte. Polis şahit, banka, %100 konsoloslukta falan suç ortakları vardır. İsim listesi kanıt 94'ten sonra kim kimden tanıştı gibicesine. İşte onlar da birlikte yalan söylüyorlar. Böyle böyle cinsi sapıkların çok arkadaşları var yani. Bir de sonradan arkadaş edinmişler. Ben onun için kimseden ne bir şey aldım. Para, mücevher ya da hiçbir şey. Hiçbir şeyle alakam olmaz yani. Zaten 3 ay sonra hepsinin her şeyine el koyulduktan sonra tıpış tıpış anlatmaları lazım kimden aldıkları. Ondan sonra da zaten Türkiye'deki Hakimler Birliği'nde onlar suçların suç ortağı oldukları için öyle de belli olacak. Hakimler, savcılar sanki bilmiyor mu kimin kim ne olduğunu, ne mülkiyet olduğunu. Beni yargılayanlar da İspanya'daydı biliyor musun? Savcılar, hakimler. Onlar da onların yalancı şahitlerin suç ortakları. Bir de enayiler kendileri beraat ediyor. Bak suçluları beraat ediyorlar. Bak enayilere bak. <laughs> Yani suç ortağı olduğunuz belli yani. 32 seneden beri suçlularla. Beni niye karıştırdınız ki? Ben zaten İspanya'ya, İsrail'e çaktırmadan bilgi gönderiyordum biliyorum. Onlar da diyor ya Almanya'ya Türkiye istemiyor, istemiyor, istemiyor. Kanıt lazım, kanıt lazım. Ha işte kanıt. Hayır diyorlar, hayır, hayır. O zaman siz Almanya ya da Türkiye olarak komple vatandaş pasaport o zaman öyleydi. Kürt ayrımı yoktu da tek pasaporttu. İşte olay yerinde olan İspanya'dakiler, bir de ondan önceki olan Vatikan'da olanlar, siz alıkoyulmamışsınız ki. Siz alıkoyanlarsınız işte. Onun için de bana karşı yalan söyleyip istemiyorsunuz ya ben milleti tutuklatayım diye. Çünkü neden? Sizin suç ortaklarınız, arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz diye. Bunu da bütün dünyaya böyle sosyal medya üzerine bilgilendirmem lazımdı yani. Baksana çocuk siken terörist ülkesi daha hala 2022'den sonra bile bana karşı yalan söyledi. Kim bilir hangi teröristlere güveniyorlarsa suç ortakları. Papayı falan alıkoyanlar, Vatikan'ı soyanlar da. İşte 26-12-93'ten 5-4-94'e kadar. Bir daha bunları anlatmaya lüzum yok herhalde. Şimdi beyninize girmiştir iyice.